Başkanım, büyük ricamdır. Lütfen yarın takıma santrafor getirin. Bak bu takım yarın öbür gün Siirt Jetbay ile eşleşir. Ziraat Türkiye Kupası'nda. Bu takım yarın Ardahan Spor'la eşleşir. Efendim Afyon Afjet ne Afjet Afyon Spor'la eşleşir falan. Bir tane santrafor al bu takıma, tamam mı? Şimdi alırsın. Evet. Daha lazım olur çünkü yani. Ee, tamam yarın öbür gün tabii canım oynarız baba. Bilecik Spor'la oynarız. Türkiye Kupası'nda efendime ne söyleyeyim. Allah ve Azerbaycan takımı gelir bir tane U E F A'da elemeye melemeye. Bak ben sana söyleyeyim, yarın git bir tane santrafor al, tamam mı? Ya siktir et, olmazsa da götümüze sokarız bu saatten sonra sevgili başkan yani. Al işte.
Hı.
Sonra diyorlar ki sosyal medyada işte bize hedef alıyor ya, bir de diyor ya işte sosyal medyalı fenomenler, Fenerbahçeli fenomenler takıma zarar veriyor. Lan sen bana zarar veriyorsun, sen bana zarar veriyorsun. Benim yaşım otuz, benim anam sikilmiş, ben burada kırk beş yaşında gibi adamım.
Şeker hastası bu adam ya.
Ben şeker hastasıyım bak, Fenerbahçe baş kaybediyor amına kodumu. Bütün sosyal medya benim götümü sikiyor, sana hiçbir şey olmuyor. Senin son Twitter'ın bile yok. Kim kime daha büyük zarar veriyormuş?
Harbi abi sen daha çok zarar alıyorsun.
Ya.
Kim kime daha zarar?
Yemin ederim ya.
Bak ben burada yayın yapamıyorum. Geliyor Galatasaraylı adam, nasıl siktiler sizi diyor. Ben ne yapayım şimdi?
Ya ne desin bu adam da?
Ben ne diyeyim bu adama şimdi? Kalbini mi kırayım? Belki onu yazan on altı on yedi yaşında çocuk da amına koyayım. Adam haklı. Elenmeseydin. Yarak mı var eleniyorsun? Kiev'e eleniyorsan Şampiyonlar Ligi'nde ebemizi sikerlermiş zaten bizim. İyi ki gitmemişiz.
Ah be abi.
Ya ver normal sigara ver, sikerim ya. Ver amına koyarım
İç abi, iç abi.
Bak bak
Bir tane bir dakika abi.
vallahi billahi.
Fenerbahçe.